Hüsamettin moduna geç Etrabe. <laughs> Şimdi buradan ne oldu? Devam ediyor muyuz? Ne olacak?
Arkadaşlar içeriye <laughs> İlyas hoş geldin.
Burjuva. Burjuva sınıfı var. Merhaba hocam.
Bak Burjuva sınıfı deyince arkadaşlar tanıştırayım, Burjuva sınıfı.
Burjuva sınıfı değil mi hocam? Ne? Yok hocam estağfurullah.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Çok bilinmeyeli bir <laughs> arkadaşımız.
Ne? Hocam hangi sınıftan bahsediyorsun?
<laughs>
Ne sınıfından bahsediyorsun?
Hocam bak tam böyle soylulardan bahsediyoruz.
Soylulardan mı? Hemen hemen ben geldim.
Sen geldin.
Zaten soylular deyince anında ben girdim.
Yani <laughs> nasıl İlyas Hocam?
Ne yapıyorsun hocam? İyisin.
İyi vallahi İlyas Hocam ya, uğraşıyoruz.
Abi bomba gibisin ya. Seni kıskanıyorum bak.
Vallahi göbeğimi biraz içine çekiyorum çok belli olmasın diye.
Yani ona göre aynen. Gen- gençleri hırpalamıyorsun değil mi fazla?
Patlamamak için. Ben burada Mehmet'i parlıyorum biraz orada.
Öyle mi? Bak daha bunlar bana lazım ona göre bak.
<laughs>
Daha T Y T çekimleri başlayacak.
Vallahi zaten biz burada tarih <laughs> halledeceğiz, matematik sana bırakacağız İlyas Hocam inşallah.
Fazla şey fazla sarsma gençleri. İyi inşallah bakalım. Nasıl gidiyor?
Vallahi başladık inşallah.
Abi bu nedir ya? Çin, Hint, İran.
Ee, yani eskilerden bahsedeceğim. Yani sana şöyle anlatayım.
Eskilerden mi?
Bak buna X dersek.
Abi ooo, vay hocam vay vay.
<laughs> bir, bir de X var. İlyas Hocam geldi.
Çok güzel.
Ona bir soru soralım. Sorudan sonra gönderelim. Eğer bilemezse, bilemezse ee, <laughs> herkese var.
Tamam tamam. Bilemezse niye abi? Çikolata. Tamam. Geliyor.
Hep sen bizi zorlayacaksın.
Gel abi ben şöyle. Evet sor.
Bak sana şık, şık da vereceğim sana. Tamam mı?
Tamam abi gönder gönder.
Bak şimdi.
Tarih ya gelsin.
Din,
Gelsin. Evet.
göç, savaş. Kolay soruyorum ha. Zor soruları Mehmet'e sordum. <laughs> Din, şıkları yazayım bir dur.
Çin ne var? Kağıt, matbaa var. Evet sen yaz hocam. Sen ben bakmıyorum.
Şurayı silelim.
Ben, ben bakmıyorum.
Din, göç. Yok ya bak bakabilirsin, bakabilirsin.
Ha gençler nasıl? Hocam bana tanıyorsun, biz burada muhabbet edelim. Boş ver.
<laughs> Savaş. Al hadi. Şık olmadı ya.
Evet.
Göç, savaş, din.
Önemli değil abi. Tamam savaş.
<laughs> ee, ne yazalım?
İstediğini yaz hocam.
Hmm.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Tamam.
İyisiniz.
Üç seçenek sunuyorum sana.
Çekimlerimiz başlayacak bak. Tamam mı? Hangi kapı mı? Tamam. Çekimler başlıyor bak. Matematiğe hazır olun ha. Bak yapamıyorum diye tarih falan çalışanlar olabilir. Bekliyorum. Ona göre.
Bence matematik boş ver deyince boş vermesinler. Her şey matematik arkadaşlar.
Aha aman hocam aman.
Biz tarih, hayır hayır hayır.
Aha, aman.
Biz tarihi videolar halledeceğiz. Matematik sen. Her şey matematik.
Halledeceğiz. Aynen.
Peki İlyas Hocam sana soruyorum.
Evet sor hocam.
Tamam mı?
Gelsin.
Ee, dört seçeneğim var. Beşi bulamadım. Yani yazayım istersen.
Önemli değil hocam. Ben L G S'ye gireceğim zaten.
Al ya. Olmadı belli oldu zaten.
Tamam.
Peki e, soru şu. Bunlardan hangisi toplumlar arasında, bu soru aynı zamanda bizim arkadaşlara, kültürel etkileşimi en az etkiler?
Evet. Toplumlar arasında bağ kurar. Kültürel.
Etkileşimi en az etkiler.
Abi e, kültürel. Bir saniye. Din din olur hocam.
Din, göç, savaş, ticaret.
Kültür.
Kültürel etkileşimi en...
Abi D hocam. D şıkkı hocam. Direkt D. Bu şaşırtmaçlı soru.
Dur yazayım.
Bu, bu defa şaşırtmaçlı. Bu şaşırtmaçlı bir soru. Onun için e, ben diyorum ki E şıkkı.
Abi, İlyas Hocam.
E şıkkı hocam, E şıkkı.
<laughs> İlyas Hocam.
Şaşırtmaçlı abi E şıkkı bu kesin yani. Cevap E şıkkı.
Kültür etkileşimi ne?
Evet. Abi kesin E şıkkı bu şaşırtmaçlı.
Mehmet, Mehmet Orhan kağıt yazmış, C diyor arkadaşlar.
Yok hocam ben diyorum bu.
Bak.
Söyle hocam din, gök, savaş, ticaret. Yok hocam şaşırtmaçlı bu.
Soruyu bir dakika, bu Mehmet'in cevabı.
Kesin E şıkkı abi bu. <laughs> Olmayan şaşırtmaçlı.
Tamam. Bunu kaldırıyorum abi.
Abi bu o zaman soru yanlış.
<laughs>
Soru yanlış abi, soru yanlış. Ben sana diyorum bu, bu olmaz.
Kültür, kültür etkileşimi en az etkiler.
Abi diyorum şaşırtmaçlı yok, cevaplar da yok, cevaplar da yok.
Mehmet C diyor. Siz de düşünün arkadaşlar.
Evet, cevap C yani hocam. Savaş o zaman. Savaş mı diyorsunuz?
Değil mi?
Tamam.
Mesela biz seninle savaşıyoruz.
Aynen.
Yani birbirimizi öldürürken, <laughs> öldürürken nasıl etkileneceğiz değil mi?
Savaş mı hocam? <laughs> Tamam. Tamam. Evet. C şıkkı. Tamam, C şıkkı evet. Hocam on numara abi.
Tamam, ben cevabı senden sonra açıklayacağım.
On numara.
Cevabı senden sonra açıklayacağım İlyas Hocam.
Tamamdır hocam. Gençler o zaman buradan şimdiden başarılar diliyorum hocam. Sana da kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Biz tarihte çok zorlamadan sana bırakacağız matematikte.
Artık
Beyinler daha çok orada yorulacak.
yok. Aynen. Ancak fazla sarsma gençleri. <laughs> Tamam.
<laughs> Tamamdır.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
İlyas Hocam teşekkür ederiz.
Hadi kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederiz.